Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dizi part biri çekeceğim. Okuldan daha yeni geldim. Bu şekilde. Ben giyinmedim çünkü ancak kahvaltımı ettim. Giyineceğim ancak ödevlerimi yapacağım. Neyse, bu arada Mary dediğim karakter uyanıyor. Bunları uyandırmaya gidiyor ve kapının zilini çalıyor. Çünkü okulun ilk günü. Şöyle ben de şimdi rahatlıkla. Aa, Mary, senin ne işin var burada ya? Sence ne işin olabilir? <coughs> Ya Enes, sen beni delirtecek misin? Bugün okulun ilk günü. Aa! Ne oldu ya? Bugün okulun ilk günü. Eyvah. Üf, keşke daha önceden hatırlatsaydım. Eh, Emma! Aa! Ne oluyor be? Emma. Ay arkadaşlar, bu nasıl aşağı indi, düştü mü ne yaptı, neyse. Ya ne oldu ya? Emma unuttun galiba. Ben unutmuşum da Mary hatırlattı. Bugün okulun ilk günü. Aa evet, bugün okul vardı sahi. Hani pazartesi olduğundan dolayı söylüyorum. Arkadaşlar bu arada e, yalan söylemiyorum. Gerçekten bugün pazartesi. Ya. Alarmı neden kurmadın sen? Sen neden kurmadın nasıl? E, neyse hadi giyin giyin. Oraya şey yapma. Şimdi karıştırma. Şunu giyeyim üstüme. Vallahi çok güzel oldum. Bu arada senin ben kendimi beğeniyormuşum gibi yorumlara bir şey yazmayın. Çünkü ben kendimi beğenmiyorum. Kesin kesin kendimi beğenmiyorsun. Bir şey mi dedin? Abi ben ne diyebilirim? Ha tamam. Ben bir şey dediğini anladım da. Ya bu Üf, bu ne alaka ya? Bu daha güzel. <coughs> Bugün hangi çantamı taksam acaba? Onu düşünüyorum şu an. Ben bunu takacağım ya. Bu çok tatlış duruyor. İçindekilerin hepsini de çıkartmışım dışarı. Ya Allah, neden çıkarttım ben bunları ki dışarı? Neyse. Şöyle taktım. Şimdi bunun için hiçbir şey almayacağım telefonumdan başka. O yüzden klasik yani.
Ya neden kitaplarını almıyorsun? Abi hani okulda veriyorlar ya kitapları. Ha doğru söylüyorsun. Üf. Hiç kimse bizi uyandırmaya gelmiyor. Kapı çalıyor. Ha, Emir hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Bizim hanımefendiler kalktı mı? Onu sormaya gelmiştim de ben. Maalesef ikisi de uyumak, uyumakta. Yani daha yeni kalktılar. Oo. Bizim yani şeyler de işte anladın sen orayı. Anladım anladım. Biraz geç kalkıyor herhalde. Harbiden ya, neyse. Boşver, bekliyorum işte onları gelsinler. Ben de çantamı alayım. Bak. Açılmıyor. Ha. Telefonumu alayım. Abi hiç çanta götürmesek daha iyi olur mu? Olmaz mıydı? Abi çanta götürmeden okula mı gidilir? Okulda bir şey yaptığımız yok ki. Ben çanta götürmeyeceğim oğlum. Elinde taşı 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 taşı. Belki okulda unutacağım. Nereden biliyorsun? Ben unutkanım biraz biliyorsun. Kapan. Ay. Neyse hadi çıkalım, bizi bekleyecekler. Tam bekle, ben çantamı bırakayım. Şöyle kapatayım. Alamam. Meri aşkım. Aşkım derken. Abi arkadaş anlamında söylüyorum. Sen bir şey anlamıyorsun ya. Neyse. Meri aşkım neredesin? Kalktın mı bebişkom? E, Emir? Ya Emir. Senin ne işin var burada? Hiç öyle havasına geldim işte. Kızım ne işim olabilir benim burada? Okula gitmek için geldim ya. E çantanı neden aldın? Sahi ya. Bir telefon götürsek olur. Senin evine bırakıyorum, sonra alırım senin evine. Tamam. Şimdi şöyle kapatayım. Şunu da koyayım.
Hadi o zaman gidelim. Telefonum düştü. Allah'tan kırılmadı. Kırılmaz camlı falan. Üç tane kırılmaz cam taktırdım. Bir tanesini kırdım zaten. Üç tanesi çok kalın olmaz mı? İnce ince taktırdım ben de onu. Hadi abi ya. Seni mi bekleyeceğim iki saat? He, beni bekleyeceksin evet. Ben ne için buradayım? Okula gitmek için buradayım. Ve seni beklemen için buradayım. Hemen senin abinim. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Abim sen abim niye mi bileceksin? Bak. Emma elimde kal kalırsın. Emir. Ay ödüm koptu. A- Efendim abi. Senin ne işin var lan burada? Abi dün ben sizin alt katınıza taşındım da. Ne yaptın ne yaptın? A- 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 Abi hani sizin alt katınıza taşındım. Yani bu bir suç mu? Bak. Neden bizim alt katımıza taşın, taşındın? Ben gittim. Benim bir alt katımın bir alt katının bir alt katını taşınmadan. <coughs> Pardon, yanlış söyledim. Neden gitmedin de bizim bir alt katımız bir alt katımızın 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 altına taşınmadın. İstersen git bodrum katında yaşa. Abi yani annemler taşındı oraya. Ben onları karşı evine taşındım. Bak oğlum, derhal o evden çıkıp eski evine gideceksin. Abi çıkmıyorum yani. Ne kadar para vermişim ben oraya. Niye para veriyorsun? Baban yok mu senin? Bak benim kafamı tasını attırma. He he şaka yaptım. He he şaka yaptım. He he. Abi bir an ciddisin sandım ya. Sen neden sen neden endişelendin? Hı? Ona da karış, ona da karış. Neyse.
Neyse hadi çıkalım. Arkadaşlar e, çıkmışlar gibi düşünün. Kapıdan çıkmışlar. Emir. Efendim hadi gel gidelim. Kapattım kapıyı. Hadi çıkalım. Bu arada e, üç katlı okulda. Arkadaşlar size dizi çekmek için çok uğraşıyorum. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Neyse. İlk birinci katından. Bu arada arkadaşlar öğretmen orada kalmış olabilir. Eski dizide düzelttim. Şu iki gıcık kız vardı. <coughs> Gene onlar var aslında. Bu arada şu kız oluyor. Şu kız. Ay arkadaşlar biraz fazla şey olabilir. Diğer arkadaşlarınız nerede? Hocam geç kalmışlar. Geç kalmışlar ha? Ben gösteririm onu. Yürüyün ya yürüyün. Şimdi gıcık kızlar da bizden önce gelmiştir. Biz de öğretmene ispatlamışlardır yani. Aynen. Ay çok gıcık oluyorum o kıza ya. <coughs> Benim sınıfta nedense ki altı kişi var. Harbi. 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 <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bu kuşu çok seviyorum. Acaba bunu evcil hayvan mı yapsam? Ne yapsam? Çok tatlı. Günaydın hocam. Niye geç kaldınız siz bakayım? <coughs> Niye geç kaldınız siz? Hocam biz yoldaydık. Bu arkadaşlar bizden önce gelmişler yani ne yapabiliriz? Harbiden hocam hep size bizi ispatlıyorlar. Evet hocam ya hepsi bizi ispatlıyorlar zaten. Kendileri geç kaldığını biz size ispatlamıyoruz. Ee, <coughs> Emre haklı. Sizi ispatlamıyor ama siz herkes ispatlıyorsunuz. Bu yüzden size ceza veriyorum. Bugün yüz kere özür dilerim yazacaksınız. İkimiz de. Yok dedem de. yüz tane kağıt vereceğim şimdi size. Hepsine teker teker yazacaksınız. Ama kocaman kocaman yazacaksınız. Ve düzgün düzgün yazacaksınız. Yazınız düzgün olacak. Oldu hocam. Çizgi çekelim. İsterseniz çekin.
Al. Al bunu da sen de. Hocam bana niye kötü davranıyorsunuz ya? Sen daha gıcıksın çünkü. Her şeyi ispatlıyorsun. Bu yüzden sana elli tane kağıt verdim. Arkadaşlar bu arada dizi part ikiye gelin çünkü çok fazla oldu.